Bu düşman tarihteki herhangi bir düşmana benzemez. Toprağınızda değil gözü sadece. Sizin dininizi yıkma, bu ümmetin tarihsel görevini, Rabbani risaletini, tevhidi risaletini yok etmek, kaldırmak ve bu toprakları Müslümanlardan arındırarak tek ferdine kadar hayat hakkı tanımayarak bu toprakları Yehova'ya hazırlamak, tanrılarının, ilahlarının gökyüzünden inmesi için daha çok katliama devam ederek, daha çok kan dökerek yeryüzünü kurtarıcıları, muhallisleri, mesihlerine hazırlıyorlar. Basit görebilirsiniz, çok uçuk bir yaklaşım gibi görebilirsiniz. Türkiye'deki tarım politikaları, iklim politikaları, buna benzer pandemilerin tamamı hayvanlarla ilgili, hayvancılıkla ilgili, tarımla ilgili alınmak istenen kararların tamamı Yehova'ya tapınanların imparatorluğuna hazırlık içindir.